Evet, günaydın arkadaşlar.
Onun şey söyledi Ferit.
Bugün tekneyi karaya alıyoruz.
Sen, sen bakayım. Senin bakayım iki tekneden biri olduğunda değil mi?
Bizim için çok heyecanlı gün, güzel bir gün. Evet. Teos Marina'nın yapmış olduğu atma çekme yarışması vardı sosyal medyada biliyorsunuz. Destek olan herkese içten teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Şey görebilir.
Tanıdık, tanımadık herkese gerçekten minnettarız. Teşekkür ederiz yardımlarınız için.
Hidronun sağından geçiyor değil mi?
Sayenizde teknemizi güzel bir şekilde karaya alıyoruz.
Sancağın İskelesinden geçti. Gir şimdi yavaş yavaş. Solla.
Çekek alanına yaklaşıyoruz şu an. Tekneyi havuza getirdik. Şimdi teknemizi kaldıracaklar. Çok heyecanlı. <laughs> Bu, e, özellikle bunları yıkıyorlar. Sebebi önceki tekneyi çektiğinde böyle dragana gibi bir şey kaldıysa tekneye diken gibi batıp zarar verebilir diye temizliğini yapıyorlar.
Böyle sapla. dört beş metre var.
Şu güzelliğe bakın.
Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz. Sakin suların öyküsünü anlatıyoruz. Denizden gelen her dalga bir serüven. Gökyüzü açık, deniz mavi derin. Yelkenler rüzgarla dans ederken gemi güvertesinden bakıyoruz biz. Denizin öyküsü sonsuz ve engin. Halatlar gergin, yelkenler durgun. Denizin dilinden anlatıyoruz olup biteni. Her yıkıcı dalgada, her esen rüzgarda denizden öğrendiklerimizi paylaşıyoruz. Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyor.
Bakın boyalarımızı aldık arkadaşlar. Mikron üç yüz. Bize iki sene en az yetecek boyalar. Şimdi kazımalarımızı yapıyoruz. Ben de bayağı bir kazıdım. Sıcak bastı.
Malzemeleri buraya mı indirdin?
<laughs> Çok zevkliymiş. Çok kazımak inanılmaz zevkli. Boya kısmını zaten seviyoruz.
Onlar kaç kilo bunlar? Beş. Beş kilo. İki buçuk kilodan iki tanesi.
Evet, malzemelerimiz. Başka neler var? Tutyalarımız. İki çeşit tutya var. Bunlar buraya gelecek. Biraz daha mı büyük bizimki?
Yüz onluk kalmış.
Aha.
Yüz onluk kalmış.
İyi, tamam. Olur mu peki? Bu da Sail Drive'ın tutyası. Bakın göstereyim şurası yani. Bu Sail Drive. Şurası. Bir de burada da tutya var. Onu da alacağız.
Aslı çorapla baksana.
Her şeyin en kalitelisi olsun istiyoruz. En güzeli olsun istiyoruz. Teknemizi seviyoruz. Şimdi e, zincirimiz biraz paslıydı. Galvanize mi götürsek ne yapsak diye düşünüyorduk ama kararımızı verdik. Galvanize götürmeyeceğiz. Yeni zincir alacağız. Bunu da hurdaya vereceğiz. Şu an arabanın bagajına indiriyoruz. Çapamızı galvanize götüreceğiz ama. Güzel güzel geliyor. Bugün ikinci günümüz bakımda. Teknenin altını tamamen zımparaladık. Çok da güzel oluyor. Şimdi neler yaptık? Teknenin üstünü İduna diye bir malzeme var. Ee, pas sökücü. İduna ile özellikle zincirin olduğu yeri, çünkü çok zincirimiz paslıydı ve zinciri biz komple tamamen diğer zinciri çöpe attık. Sıfır, yepyeni, kaliteli, güzel yine onluk bir zincir sipariş verdik, seksen metre. O gelecek. Onu buraya takacağız. Onun olduğu yerdeki o pasları da gidermek için yine İduna ile bol bol su, suyla ardından yıkamak gerekiyor. Tekne tamamen yıkandı. Ee, şimdi kuruması bekleniyor. Kuruduktan sonra pasta yapılacak. Pasta polish parlatılacak. Çok güzel. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, şimdi bu bizim güzel pirinçten özel pervanemiz. Bakın bu Sail Drive. Bu özel bir pirinç. Üzerinde bir cilası var. O yüzden bunu temizlerken kesinlikle metal değdirmemek gerekiyor. Ahşap bir şeyle kekomozları taradık üzerinden. Ee, hiç çizmeden, bozmadan pirinci. Ve Porçöz'ün kireç sökücüsünü dökerekten kekomozları çıkarttık. Çapamızı galvanize soktuk. Pırıl pırıl oldu bakın şu güzelliğe. Şimdi tekneye getirdik. Allah'ım gözlerimi alamıyorum Gökhan. <laughs> Nasıl parlıyor değil mi çocuklar?
Hiç de parlamıyor.
Aa, baksana. Su çok güzel olmuş. Pırıl pırıl olmuş. Çapamız Lewmar yirmi kilo.
Bakın. Şimdi tekne bugün pasta yapılıyor. Bordası. Baksanıza nasıl da parlamış, parıl parıl. Çok güzel gözüküyor.
Aslı bak şunu göster.
Evet, bu da hız göstergesi aslında. Fakat bunlar böyle kekamozlardan dolayı zamanla kirlenip hız göstergesi çalışmamaya başlıyor. Şimdi o da çalışacak.
Sekizlik matkapla. Şimdi vız vızla tortuları alacağız. Yenisini taktık ama yenisini silikonla yapıştıracağız. Onun için epoksi yapıştırıcımız var. Önce epoksi yapıştırıcımızı hazırlayacağız. Yeter.
Usturmaça kılıflarını çıkarttım. Yeni usturmaçalar, kılıflar alacağız daha doğrusu. Şimdi ama bunu en iyi te- temizleyebilecek şeyi öğrendim. Ee, aseton. Asetonla usturmaçalarımızı sildikten sonra bol suyla durulamamız gerekiyor. Hemen, çok beklemeden. Şimdi bunları tertemiz hale getireceğim. Bakın nasıl çıkartıyor. İnanamadım şuna. Bakın. Mis gibi yapıyor. Mis gibi. Harika. Biraz önce ben de çıktım. Pasta yaptım. Ama göründüğü kadar kolay <laughs> değilmiş, söyleyeyim yani. Güçlü cihaz çünkü böyle onu tutması falan böyle çıldırıyor cihaz. <laughs> Ama eğlenceliymiş yani, zevkli ama yorucu iş. Kolay iş değil. Şimdi pasta devam ediyor. Daha cilaya geçmedik. Çok güzel oluyor.
Gökhan nerede?
Güzel bir gün. Çekek alanına yine geldik. Bugün pazar. Birçok yer kapalı. Ama biz çalışmaya devam ediyoruz. Kahvelerimizi de aldık. Şu an Yavuz abinin dükkanındayız.
Biz sonra ders veriyoruz. Ders veriyoruz. Verdiğimiz derslerde de adamlar kendileri şey yapıyorlar. Kendi sayfalarında. Öyle bakalım.
Yavuz abi yılların denizcisi arkadaşlar. Zincirimizi de biz ondan aldık. Şimdi usturmaça kılıfları yaptıracağız. Vallahi Yavuz abi seksen beş yaşında ama maşallah, buraya bir nazar boncuğu da koyayım. altmış yaşında dersiniz. O kadar hem çalışkan, unutmaz.
Biraz da haklıdır. Biraz haklıdır.
<laughs> Biraz aksidir, aynen. <laughs> Sevmedi mi müşteriyi kovar, bakmaz yani, öyle müşteri demez. Kuşları var, çok güzel uçuyorlar.
Şurada şurada.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Bakın babaları, dedeleri.
Kapıya dur, vurmasın.
Boya, boya, boya sürmedim mi işaretlemek için?
<laughs> Teşekkür ederiz Yavuz abi.
O yüzden gerek yok.
Haydi bakalım şimdi güzel zincirimizi takalım. O kadar mı şeyi?
Tamam tamam yeter o kadar.
Yeter, tamam. Bunu bağlayacağız.
Dur ama şeyden geçiremedim. Bir dakika.
Nereden geçireceğim? Ha, devamı gelsin tabii.
Tamam. Önce önce bağla Gökhan orayı.
Şunu şurasını altını şöyle şey yapayım da bir dakika. En pahalı şeylerden biri buymuş gerçekten.
Abi yanlış mı geçirdim?
Bakımda zincir değişimi masraflı iş ama güzel. Evet, böyle zinciri yere döşedik ki gam yapmasın, güzel bir şekilde ırgatımız çeksin diye. Evet, artık ince işler kaldı. Şimdi tik bakımı yapıyoruz. TeakWonder'la. Bu üçüncü, üç aşamalı bir şey. Önce zımpara yaptık. Sonra birinci aşamasını kullandık. Ee, mavi olan. Sonra sarı olan ikinci aşamasını kullandık. Şimdi de bu yağ gibi olan üçüncü aşamasıyla da son bakımını yapıyoruz. Çok güzel oldular. Şu rengin güzelliğine bakın. Aşağı inelim. Bunlara da biraz hava bastık. Bir yandan boya yapıyorum <laughs> ellerime. Boya yapmak çok zevkli ama uzmanlık istiyormuş. Counter'a erişebilmek için burayı açtık. Şu an ırgat sayacımızı düzelttik. Bakın artık santimetresine kadar gösteriyor. Harika bir şey. Kaç metre zincir bıraktığımızı çok rahat görebiliyoruz. Muhteşem oldu. Çok güzel.
Gökhan el fenerin var mı?
Evet. Acele olmayacak bu iş, yavaş yavaş. Zaten hemen emiyor. Jel kota değdirmemeye çalışıyorum.
Geldik bugün tekneyi suya atma günü. Aras Denizli'den çok güzel usturma halatları aldım. Malzemeler aldım. Tabii ki kahvemizi de aldım. Dümeni yaptık. Kendimiz yaptık. Harika bir dümenimiz oldu. Onu da getirdik. Şimdi her şeyimiz tamam. Vinç'i çağıracağım. Size bunların takılmış halini göstermemiştim. Onu göstermek istedim. Bakın Volvo Penta'nın orijinal e, tutyalarını aldık. En kalitelisi, en doğrusu. Çünkü bunlar çok önemli. Bunlar iyi, iyi çalışıyor. Bunlar olmazsa zarar görür pervanemiz ve sail drive'ımız. Şimdi artık vinç'i çağırabiliriz. Son halimiz çok güzel oldu. Parıl parıl usturmaçaları takacağım şimdi. Yanaşma için önemli. Bir gün fazladan kaldı tekne karada. Normalde yedi gün hakkımız. Bir gün fazladan kaldığı için bir gün fazladan para ödemem gerekiyor. O parayı tahsil etmeden tekneyi suya geri atmıyorlarmış. Vinç operatörü söyledi. Şimdi marina ofise gidiyorum ödeme yapmaya. Şimdi vinçlerin e, bağları takıldı. Payandaların denk geldiği yerlere de hemen zehirlerimizi atıyoruz.
Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz. Sakin suların öyküsünü anlatıyoruz. Denizden gelen her dalga bir serüven. Gökyüzü açık, deniz mavi derin. Yelkenler rüzgarla dans ederken gemi güvertesinden bakıyoruz biz. Denizin öyküsü sonsuz ve engin. Halatlar gergin, yelkenler dolu. Denizin dilinden anlatıyoruz olup biteni.
Teşekkür ederiz.
Her yıkıcı dalgada, her esen rüzgarda, denizden öğrendiklerimizi paylaşıyoruz.
Sağ olun.
Santim aldım.
Evet, küçük bir tur yaptık.
İlki de yedi santim almış.
Dalgaların arasında bir yol
Şimdi yerimize bağlanmaya gidiyoruz.
Sırta da şöyle yapıyorlar
çiziyoruz.
Şöyle bir şey sırtını
sonra. Tabii söylüyorum ben
Çok keyifli
geçme.
bunlara.
arkadaşlar.
Geçme alttan böyle o.
Tekne hakikaten bir anda hız kazanmış. Çok güzel ya.
Çok basit bir uygulama. O malzemeden var elinde.
Muhteşem gidiyor.
Sakin suların öyküsünü anlatıyoruz. Denizden gelen her dalga bir serüven.
Ben yanaşırken falan suyu içeri atıyorum. Anne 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 bir şeyler söylüyor. Deli oluyorum böyle. Sinirim kalkıyor.
Ya telefon çalar o meyanda.
Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz.
Bu yetti, ben bundan
Evet arkadaşlar, size dümenimizi göstereyim şöyle. Çok güzel oldu.
güven de iyi oldu.
Evet, bağlandık yerimize.
Lastikler iyi. İçeride kılıflar da güzel, gördün mü onu?
Şu işte babamın yaptığı şunlar harika bir şey oldu.
Karşıdaki tekneye de şöyle oturma grubu.
Marinderiden çok güzel birebir şablonunu alıp yaptık.
Ya ben, yaparız. Ya ben meraklıyım.
İçinde yine yüzen süngerler var.
Ben tercih ama evde bir makine var.
Çok güzel yaptı ya. Sağ olsun, eline sağlık.
Şu dümen kaplamasını çok gönderirim abi.
Tamam tamam gönder.
Evet, hadi bakalım.
E, tamam.
Kara bakımı bitti. Gezmeye devam.